Merhaba arkadaşlar. Elmasın El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol yazısını tıklarsanız çok sevinirim. Bugün sizlerle bu gördüğünüz güzel modeli çalışacağız. Ben bir YouTube sayfasında gördüm. Özlem Desing diye bir hanım. Galiba şimdilerde aktif değil, bir uzun süredir video yayınlamamış fakat bu modeli çok beğendim ben. Fakat bunu iki ayrı teknikte yapmış. Bir tanesini tunus olarak yapmış. Tunus olarak yaptığını bilindik bir su taş gibi yeşille birleştirmiş. Daha farklı bir yeşille, yani bu çimeni kullanmamış. Diğerini de farklı yapmış. Ben böyle ikisini bir değiştirdim. Ufak dokunuşlar yaptım. Ortasına zincir çekmişti. O halka kullanmamıştı ama zincir hoş durmuyordu gerçekten. Ortasına halka yaptım. Bu şekilde bir şeyler çıktı ortaya. İsterseniz anlatımına geçelim hemen. Ben bir tane motif sizin için yapacağım. Anlatacağım hemen. Bir kenarı zaten hepsi aynı arkadaşlar. Halkayı çevrledikten sonra burayı da, yani bunu da ölçüleri, sayıları aynı. Şu bir taneyi anlatacağım size. Sonra birleştirmesine geçeceğiz. Hemen başlayalım. Ben halkamı çevreledim. 7 tane zincir çektim halkamı çevreledikten sonra. 3 tanesi direğimizi, 4 tanesi arayı oluşturacak. 3 tane aşağı yukarı atladım, tığımın üstüne bir kere doladım. 2 defa da çektim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir defa aldım. Aslında 3 zincir de kurtarır fakat şapka gibi durmasın, gergin olmasın diye bakın ikinciyi yaptım. 6 tane bu şekilde yuva yapacağız. 4, bir sonrakine. Arada 3 tane atlıyoruz arkadaşlar. Şu an benim 3 oldu. 6 tane olacak bu yuvamız. 4, 4 oldu. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tığımın başına bir defa aldım.
İki defa da çıktım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Burada çektiğim 7 zincirin üçünü, üçüncüsünden battım, dördüncüsünden pardon. Böyle aşağı yukarı o çektiğimiz direklerin boyunda olacak şekilde ara zincirini de 4 çekmiştik ya, 7 zinciri de bu şekilde hemen yanındakine bir sık iğne ile girdim, bir zincir çektim. Şimdi tunus yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi tunusun yeşili de sarısı da 6 tane tunus çalışacağız buraya. Aynı ölçüde ben bir tanesini anlatacağım size. Beşli yaptım ben, 2 battım, çıktım, zincir çektim, 3 battım, çıktım, zincir çektim, 4 battım, çıktım, zincir çektim, 5. İkisini bir çıktım, 3 ilmeğim kaldı. İkisini bir çıktım, ikisini bir çıktım, ikisini bir çıktım. Bakın arkadaşlar, ilmeklerimi boşalttım. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu aramız var zaten, belli oluyor orası, son yaptığımız yer. Oraya sabitledim. Şu an bir ilmeğim var. Bir sonrakinden battım, zincir çektim. 2 battım, zincir çektim. 3 son aramızdan battım, zincir çektim. 4 ilmek topladık arkadaşlar. Bakın. Bunu da yine ikisini bir çıktım. İkisini bir çıktım, ikisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Araya sabitledim. Bir sonrakine battım, zincirimi çektim, 2 battım, zincirimi çektim, 3. 3 ilmek topladık. Battım, çıktım. 5. Şu an tek yuvamız kaldı. O yuvadan batıyoruz, çıkıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz çıktığımız ilmeği. 2 ilmek topladık. İkisini bir alıyoruz. 4, 5. Tekrar aynı yuvaya 5 zincirimizi sabitliyoruz. Bir zincirle üçlü yaptığımız bir kat aşağıya indik. 2, 3.
4, 5 yaptık. Sabitledik. Bir zincir, bir kat aşağıya indik. Sıkıladık. 1, 2, 3, 4, 5 çektik. Yuvaya sabitledik iniş yoluna. İlk 5 tane ilmek topladığımız yere indik. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Dibine bir sık iğne yapıp bir sonraki boşluğumuza geçiyoruz. Arkadaşlar burada altısında dördünü sarı, ikisini yeşil olmak üzere bu teknikle yapıyoruz. Ben tamamlayıp geliyorum. Ben motifimi tamamladım arkadaşlar. Dediğim gibi aynı teknikle dördünü sarı, ikisini yeşil yapıyoruz. Yeşilin de sayıları aynı. Ortamızın halkası bu şekilde, doğrusu tersi bu şekilde arkadaşlar. Benim dediğim gibi bir tane gri motifim kaldı. Ona da birleştirmesini anlatacağım size. İsterseniz hemen anlatımına geçelim. Arkadaşlar motiflerinizi hazırladıktan sonra ben genelde köşeden başlarım. İki yaprak yapıp çiçeğe geçmiştim hemen. Burada da bitiriyorum zaten. Onu ona göre ayarladım. Köşeden başlamanızı tavsiye ederim. Şimdi araya 4 tane tunus yaprağı koydum ben. 4 tane tunus yaprağından sonra çiçeğimizi anlatacağız. 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma sabitledim. 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma sabitledim. Bir zincir çektim. Bir sonraki tığ battımın ortasına sabitledim. Dediğim gibi gri motifim kalmıştı. Gri motifimi buraya koydum. Arkadaşlar bu griden sonra yeşile geçiş yerimiz var ya, hani 6 tane yuva yapmıştık. Şöyle motifimi biraz büküyorum. Şu aradan, bakın şu aradan girdim. İlmeğimi aldım.
Şöyle sıkılıyorum. Böyle sıkıladım. Bir zincir çekip hemen tığ battıma bir sık iğne ile sabitledim. Tutturdum bu köşesini. 1 2 2 zincir çektim, battım. 1 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya battım. Bu şekilde arkadaşlar, bakın bu köşesini tutturduk. Motifimizi böyle tutuyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 7 zincir çektim. Aynı hemen zinciri çektiğim yere 7 zincirimi sabitledim. Arkadaşlar bu zinciri halkamızın ortasından çıkarıp bu pıtırcığı yapacağız buraya. 7 zincirimi sabitledim. Aynı yuvaya 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battı. 2 zincir çektim. Bir sonraki tığ battı ve bir tane zincir çekip bu şekilde motifimi tekrar büküyorum arkadaşlar. Bakın bu defa da buradan bakın tığımı çıkardım. Yani yapamazsanız sonradan da dikebilirsiniz ama bu şekilde daha sağlam olacağına sonradan neden iki iş olsun diye düşünüyorum. Basit aslında. Bir, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma bir, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma. Arkadaşlar buraya bunu yapıyoruz ki yaprağımız böyle duruyor ya. Üstüne tekrar şunu yapamıyoruz. Çünkü yaprağın geleceği yere bir, iki zincir çektim. Bir sonraki tığ battıma toplam 3 defa 2 zincir çekip battım. Bir tane sık iğne yapıp bir zincir çektim. Dediğim gibi 3 tığ battısı büyüklüğünde bir örümcek. 1, 2, 3 defa tığımın başına aldım. 3 tane atladım. 2, 2, 2 olacak şekilde 4 defa da çıktım. Bir zincir çektim. Tunusu. Arkadaşlar tunusu burada 5 ilmekten topladık. Yapraklarda 4 ilmekten topluyoruz. Bir battım çıktım, 2 oldu. 2, 3, 4.
İkisini bir çıktım. İkisini bir çıktım, ikisini bir çıktım. Bakın tek ilmeğim var. 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlk araya battım. Sabitledim. Sonra 3 ilmek toplayacağız. Hemen yanındakinden ikinci ilmeğimi aldım. En kenardan üçüncü ilmeğimi aldım. Bakın arkadaşlar 3 ilmeğim var. İkisini bir, ikisini bir. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu an tek ilmeğim var. Bir tane de ara var. Oradan girdim. İlmeğimi aldım. Battım. İkisini bir çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. O tek araya giriyorum. Sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Araya giriyorum, sabitliyorum. 3 ilmek topladığımız yere indim. 5 zincirimi çektim. Sabitliyorum. 4 ilmek topladığımız ilk başladığımız yere indim. Battım. 1, 2, 3, 4, 5 yaptım. 7 tane sık iğne ile aşağıya iniyoruz arkadaşlar. 5, 6, 7, 8.'yi tığ battığımıza batıp ipimizi kesiyoruz. Bakın arkadaşlar modelimiz bitti. Bir şu ara pıtırcığı kaldı. Tığımızı buradan soktuğumuzda arkada 7 zincir çektiğimiz ilmeği öne getiriyoruz. Bakın şöyle de biraz tığınızla belirginleştirirseniz arkadaşlar ipimi tığıma sabitledim. Bunu çıkardıydık buradan. Bir sık iğnesi yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Çünkü aradan çıkma işi olmasın diye, biraz daha şey dursun diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir.
5, 6, 7 zincir. 3. 7 zincirimiz. 4 1 2 3 4 5 6 7 zincir. İpimin tığını, ipimin telini kaçırdım. Ve ipimi bir tık uzun kesiyorum. Şöyle bir tık ki arkadan keserken arkadaşlar, yakarken arkadaşlar ipimi şuraya alıyorum. Bakın şuraya alıyorum şöyle. Yaktığım yeri özellikle size göstermek istedim. Şöyle bastırıyorum. Böyle bastırıyorum. Arkadaşlar ben diğer iplerimi temizleyip geliyorum. Modelimiz bitti arkadaşlar. Bu şekilde ara boşluklarım böyle. Ara boşluklarımın da iyi olduğunu düşünüyorum. Dilerim beğenmişsinizdir. Dilerim siz de benim gibi görüp yapmaya karar verirsiniz. Çünkü ben çok beğenip çok severek yaptım bu modeli. Çok değişik bir model oldu. Ara yapraklarının tunus olması. Biraz ağır bir model oldu. Ama ona göre de fiyat veririz ama gerçekten güzel olduğunu inanıyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.